Ekramin ve ya Erhamer Rahimin. Ya İlahel Alemin. Okunan ayeti kerimelerden hasıl olan sevabı evvelen bizzat Fahri Kainat Efendimizin de ruhlarını hediye ediyoruz, sen vasıl eyle. Ya Rabbel gelen ellerinizi açmış bu hazirunun da cümle geçmişlerinin ruhlarını hediye ediyoruz, sen vasıl eyle. Ya Rabbel Alemin, vatanımıza, milletimize, devletimize yardım eyle. Ya Rabbel Alemin, huzurumuzu bozmak isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ee, Ömer Halisdemir için yani böyle birisi bir daha gelemez. Çok kahraman birisi. Vatan için canını feda etti. Yani gurur duyuyoruz onunla. Allah rahmet eylesin. Allah razı olsun. Vatanımızı, milletimizi onun sayesinde ayaktayız.
Duygularınızı alalım. Neler hissediyorsunuz?
Çok duygulandım. Yani kurtardığına çok sevinçliyim, çok duyguluyum. Yani kendimi tutamaz haldeyim. Niğde'den geliyorum. Özellikle akşamdan beri bunun hayaliyle idim. Allah'ım yine göstermek nasip eyledi benim mezarını. Daha çok konuşamayacağım.
Çok güzel bir duygu. Burada olmaktan gerçekten çok mutluluk duyduk. Ee, şehidimizi ziyaret etmekten çok büyük mutluluk, çok büyük gurur duyduk. Bugünü anlatmak tarifi gerçekten imkansız. Gerçekten çok zor. Cümle kurarken bile şu an kurmaktan gerçekten zorlanıyorum. Bu yüce vatanı için, milleti için, bayrağı için gözünü kırpmadan vatanını savunmak için şehit olmuş bütün kahramanlarıma burada rahmet diliyorum. Allah rahmet eylesin.
En içten bir şekilde dua ettim gerçekten. Onun cennetin en güzel yerinde olmasını diledim.
Oğlum bir ay, darbeden bir ay sonra doğdu. Adını Ömer Halis koyduk. İnşallah Ömer Halisdemir gibi bir kahraman olur. Vatanımıza, milletimize faydalı bir insan olur. Bayrağını seven bir genç olur. Allah vatanımızı, milletimizi seven gençlerimizi arttırsın. İnşallah birliğimizi, daim, birliğimizi daim eylesin.